Merhaba arkadaşlar, Şırnak Üniversitesi Rektörlüğü'nden dört B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınlandı. Yayınlanma tarihi on dört Kasım, son müracaat tarihi yirmi sekiz Kasım arkadaşlar. Bugün ayın yirmi beşi, üç günümüz var. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki arkadaşlar. Şimdi Şırnak Üniversitesi arkadaşlar dediğimiz gibi iki bin yirmi iki K P S S B grubu puan sırası esas alınmak suretiyle beş adet sözleşmeli personel alınacaktır. Bunlar da K P S S iki bin yirmi iki yılı K P S S P üç yani lisans mezunları arkadaşlarımız müracaat edebilecekler. Şimdi neler gerekiyor? Şimdi sonuçlar dokuz Aralık iki bin yirmi ikide açıklanacak. İlan edeceği adreste bakın w w w nokta sirnak nokta edu nokta t r İnternetin, üniversitenin web sayfasında. Hepsi tebligat yerine geçerli olacak. Üniversitenin web sayfasından tüm işlemleri takip edebilirsiniz. Şimdi posta yoluyla başvuru yapacak olan adaylar Şırnak Üniversitesi Mehmet Emin Acar Yerleşkesi Rektörlük Binası Personel Daire Başkanlığı Merkez Şırnak adresine başvurularını yapabilirler. Şahsen veya posta yoluyla yapmanız gerekiyor müracaatlarınızı arkadaşlar. E, neler alınacak, kimler alınacak? Lisans mezunu üç büro personeli alınacak arkadaşlar. İşletme, iktisat, ekonometri, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, maliye veya siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerinin birinden lisans mezunu olmanız gerekiyor ve iki bin yirmi iki yılı kamu personeli seçme sınavından P üç en az yetmiş puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Nerelerde, yani görev tanımı nedir? Üniversitemiz birimlerinde büro hizmetlerini yerine getirmek üzere rektörlük tarafından farklı birimlerde görevlendirilecektir diyor bu üç büro personeli. Yine iki büro personeli daha alınacağını ifade etmişler. Yine K P S S P üç lisans mezunu. Bunlar da bilgisayar, bilgisayar bilimi, bilgisayar bilimleri, bilgisayar sistemleri ve ağları, bilgisayar teknoloji öğretmenliği. Bakın hepsi dört yıllık P üç puanı gerekiyor. Bilgisayar ve kontrol öğretmenliği, kontrol öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretimi, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi, bilgisayar öğretmenliği veya bilgisayar sistemleri öğretmenliği, bilgisayar sistemleri ve teknolojileri, bilgisayar teknolojisi bölümü, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri gibi, işte matematik ve bilgisayar öğretmenliği gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Üniversitemiz birimlerinin büro hizmetlerini yerine getirmek üzere rektörlük tarafından farklı birimlerde yerleştirilecektir diyor. Ve en az iki bin yirmi iki yılı K P S S'den arkadaşlar yetmiş ve üzeri almış olmanız gerekiyor.
Not var. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca sözleşmeli personelin başka bir kuruma naklen tayini mümkün değildir arkadaşlar. Bu birçok alımda bu var. E, müracaat için neler gerekiyor? Öncelikle eksiksiz doldurduğunuz başvuru formu, özgeçmişiniz, K P S S sonuç belgesi, iki bin yirmi iki yılı P üç sonuç belgesi, bir adet fotoğraf, adli sicil belgesi, bunları E-Devlet'ten alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, askerlik e, durumu, nüfus cüzdanı sureti, diploma veya mezun belgesi, S G K hizmet dökümü, bu belgelerle birlikte e, ya bizzat ya da posta yoluyla müracaatlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben linki atacağım. E, yine detayları linkten inceleyerek şartlarınız tutuyor ise müracaatlarınızı yapın arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Son müracaat tarihi yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Bunu unutmayalım. Şahsen veya posta yoluyla yapacaksınız başvurularınızı. Takıldığınız herhangi bir konu var ise üniversitenin bakın sıfır dört yüz seksen altı iki yüz on altı kırk sıfır sekiz veya dört yüz seksen altı iki yüz on altı seksen iki kırk birden dahili bin yetmiş sekiz telefon numaralarını arayarak da bu başvuruyla ilgili takıldığınız herhangi bir konu varsa sorabilirsiniz. Özellikle buraya e, başvuru süreciyle ilgili olarak iletişim kuracağınız telefonlar olarak bunlar belirtilmiş. Takıldığınız herhangi bir konuyla ilgili bu telefonlardan da bilgi alabilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar ve eğer sayfamı beğeniyorsanız emeğe saygı duyuyorum. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve çok zor değil bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.